Günaydınlar, merhabalar. Mutfağımıza hoş geldiniz diyorum. Bugün yeni yıl için her sene olduğu gibi bir tavuk dolduracağım. Dün niyetim ikiydi. İki tavuk doldurmak <laughs> niyetim vardı. Ama oğlum birisi, onlar ördek, ördek mi dedi, hindi mi dedi, almışlar. Yani tavuğa ihtiyaçları yokmuş. Onun için bire indi benim tavuk. <laughs> Biraz daha işim kolaylaştı. Şimdi ilk önce kullanacağım malzemeleri göstermek istiyorum. Sıvı yağ her zaman olduğu gibi lazım oluyor. Burada karabiber. Burada biraz nane, kekik ve kırmızı biber. Bir soğan. Bir bardak pirinç. Tuzu da ben koyayım da tuzu unuturum. Bu da üzerine yağlamak için biraz tereyağı. Bu da tavuğumuz. Şimdi hemen şey kullanmıyorum ben. Bu kuru üzüm, şey üzümü, kuş üzümü falan, öyle şeyler, tatlı şeyler kullanmıyorum. Şimdi hemen soğanı kavurmaya başlayacağım. Biraz yağ. Ve soğanı kavurmaya başlıyorum. Şimdi pek fazla zamanımızı kaybetmeyelim. Bu 2 dakika geç. Şimdi ben <laughs> asıl en önemli şeyi unuttum göstermeyi. Ben akşam ciğerleri kavurdum tereyağda ama o kadar lezzetli, o kadar güzel oldular ki. Ben muhakkak eti ayrı kavuruyorum zaten. Soğanla beraber. Bunu da şeylerini ekledim, baharatlarını ekledim. Şimdi bu kavurduğum ciğer, tavuk ciğeri bunlar. Güzel, ilk önce onları temizledim. Şimdi çok az su koyacağım. Yapışmaması için. Şimdi tuzunu unutacaktım. Ay, tuzunu, biraz tuz ekleyelim.
Şimdi tavuğu dolduracağız. Şimdi tavuğu doldurmaya başlıyoruz. Hemen fırına vereceğim. Başka işlerim var. Şimdi böyle devam edeceğim doldurmaya. Şimdi şuralardan bıçakla bir iki delik açtım iki tarafına. Bu bagetleri o deliklerden böyle eskiden dikiyordum. <laughs> İğne iplikle dikiliyordu. <coughs> Şimdi görüyoruz artık. <laughs> İnternet var, YouTube var. <coughs> Böyle tereyağı biraz yağlayıp arada yine yağlamaya devam ediyoruz. Aslında onun üzerine şey yapıyorlar, kırmızı biberli, yoğurtlu bir şeyler yapıyorlar ama ben sevmiyorum. Şimdi ben Rus salatası için biraz patates haşlayacağım. Ama ben buharda bu aparatta haşlıyorum. Şöyle bunu göstermek için. Ayrıca da şimdi bulaşıkları bırakmadım. İlk önce işe başlamadan önce bulaşık makinesini boşaltıyorum. O zaten hep <laughs> dolu oluyor. Ondan sonra rahat ediyorum. Burada çıkan bulaşığı yıkayıp koyuyorum. O kadar. Şimdi ben Rus salatası için hazırlıklara başladım. Ama ayrı ayrı gösterecektim. Yalnız başladım böyle karıştırmaya. İlk önce bir kavanoz bu yaptığımız kornişon turşusundan koydum. Burada sosis küçük küçük doğradım. Hazır garnitür aldım. Onları da ilave ediyorum.
Patatesleri buharda haşladım patatesleri de. Yani havuç falan haşlamam lazımdı. Ama gerekirse bunları da, ama çok oldu yani. Malzemesi çok oldu, çok yeterli. Sosis de var, salam da var ilave edebileceğim. Ve mayonez. Böyle mayonezle karıştırıyoruz. Gücüm yetmedi şu anda. Şimdi şöyle bir şey var. Ben tavuğu koydum fırına. Tavuğu fırına koydum. Çünkü bu şey küçük geldi. Şimdi ona şöyle biraz su, yalnız bir şeyin üzerine koydum. Bu tel şeyin üzerine. Buharda sürekli en az bir bardak su koydum. Böyle kendi kendine pişmesine bıraktım. Biraz sonra benim patates. Bu defa her sene şeyden yapıyordum. Turşudan, lahana turşusunu böyle kavuruyordum tereyağla. Öyle yapıyordum. Bu sene böyle patates. Şimdi tepsinin etrafına, tavuğun altına patatesleri böyle dilim dilim dilimledim. Böyle kekik, kırmızı biber ilave ederek yağ, biraz yağ. Bak. Şimdi bunları böyle karıştıracağız. Tuzunu koyup tuzunu da biraz tuzladım. Böyle biraz dursunlar. Tepsiye koyup kızarmalarını sağlayacağız.
Bu biraz önce yaptığım Rus salatası unutmuşum getirmeyi. Şimdi iki günden beri şey yapıyorum. Yeni yıl hazırlıkları yapıyorum sözde. Olup olacağı bunlar yani. Ama <laughs> bana sorarsanız çok şey, ama gençlere sorarsanız onlar yarım günde bitirirler. Bu kurabiyelerim, yaptığım kurabiyeler. Rus salatası. Pasta iki yaptım birini. Bu da şimdi bugün pişirdiğim, fırında doldurduğum ve patateslere çok lezzetli oldu patatesler öyle üzerine. Daha büyük tepside yaptım da öyle. Şimdi şöyle bu yılın sonu, yani bu yılın son çekimi olacak. Çok şükür bugünü de gördüm. Sağ sağlam iyi kötü bir şeyler yaptım. Ne mutlu bana. Şöyle bu sene, bu yıl 2020 yılı tüm kıtalar, tüm dünya bu pandemi olayıyla kısıp böyle kavruldu, kasıp kavrulurken inşallah 2020 yılında hayatın akışı zaten devam edecek. Ekonomik kriz olacak, fakirlik denecek, her şey olacak ama şu aşılarla inşallah böyle bir şeylik olur. En azından yarıya iner hastaların sayısı da biraz nefes alabiliriz diyorum. Şimdi bu 2020 yılını iyi kötü geçirdik. Ben herkese, tüm YouTube arkadaşlarıma, onlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Bana her zaman iyi sözler söylediniz. Yani yaşım deyip de beni önemsememek etmediniz. Çok sizlere teşekkür ediyorum. Ben de çok memnunum. O kadar bana bir hobi olarak, bana bir eğlence olarak kabul ediyorum bu YouTube kanalım yok ama neyse, en azından aktif olmasam da takip edebiliyorum. Böylelikle sizlere en önemlisi sağlıklı günler, pandemiden, Covid-19'dan kurtulmuş olarak huzurlu ve herkes istediğini elde edebilecek duruma gelmesini Temenni ediyor, saygılarımı sunuyor ve inşallah 2020 yılında yine kamera karşısında görüşürüz. Şimdi ben ayrıca bu odaya gelmişken, bu salonumuz, ben şu şeylerle ilgili, bu şeylerle ilgili, bu işte ne o be, tablolarla ilgili nereye nasıl asılması lazım olduğunu kendimce biraz izah etmek istiyorum. Şöyle, şimdi bu tablolar 20-30 santim deniyor bu divanların, bu koltukların üzerinde. Ama bu biraz uzun geldi. Ama tam yerinde. Mesela göz göze görebilmek için böyle bir yukarıda asılmış her çeşit tablo. Ama ne olursa olsun bozuyor, yani interiörü bozuyor. Onun için ben de böyle çok önem veririm. Şöyle nereye ne konulacağı çok önemli. Ben zaten böyle bir video çekmiştim. Böyle bir paylaşım yapmıştım. Nereye ne konulacağını söylemiştim. Şimdi de yükseklikle ilgili. Çünkü biraz böyle bir arkadaş, çok zevkli bir arkadaş da böyle bir hata olmuş. Çok da uğraşıldı, yeniden duvar falan delindi. Ama bunu tabii ustalar yapmıştı. Ben şöyle yapıyorum. Şey diyorum, bu biri tutuyor, iki kişi tutuyor. Ben artık öyle yapın, öyle milimetreleri ölçerek şey diyorum. Çünkü benim bütün çerçevelerim ahşap. Onları hepsini özel yaptırdım. Plastik hiç kullanmadım. Onun için değer veriyorum. Böylelikle sizlere şu goblenim en son işlediğim, bunu zaten göstermiştim. Ne kadar önemli her şey. Mesela şunu, bu kaplumbağa terbiyecisi. Ben bunu en son işledim. Ama bana modeli veren o kadar bana kötülük yaptı ki iplikleri çok kötü. Ben de onu yere mere sakladım. Oğlum dedi olmuyor dedi. Böyle şey görül öyle orada burada saklıyorsun birisi şey edince. Ben de onu oraya köşeye gizledim. Yani o kadar uğraş, o kadar emek birisinin böyle işini ihmal etmesiyle ne kadar yazık oluyor. Böylelikle ben bugünkü videoma son veriyorum. Yine Yeni yıl akşamı akşama herkese kendince bir güzel geçirmelerini diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Daha iyi bir videolarda görüşmek üzere diyorum.